Merhaba YouTube izleyicileri. Bahsettiğimiz kar yağdı. Fakat ben çekimde İstanbul'da olduğum için maalesef kar yağarken bir arada olamadık. Ama güzel bir zaman içinde size bunların karda koşuş videosunu çekeceğiz. Yula yaramazlık yapıyor. Ilgaz'ın eldivenini aldı. Yula, gel bakayım. Çok mutlular. Kar yağdığı zaman böyle mutlu oluyorlar. Bakın böyle kürklerinin üstüne kar yağıyor. O da soğuktan buz tutuyor ama hiç aldırmıyorlar bile bu olaya. Çünkü soğuk ve kar onların en sevdiği şeyler. Tabii ki üşüdüğünde gidecek yerleri var. İnleri var. Gel bakalım. Şimdi Şayen'in yavrularına bakacağız. Olayın en güzelliği Şayen'in yavrusu olması. Hem karda burada olmadık, hem de Şayen yavruladığında burada olamadık. Tahminimize beş tane yavru oldu. Ee, hem de Boz'un yanında doğurdu. Boz eşlik etti Şayen'e. Normalde herkes boğar, öldürür der ama kesinlikle kesinlikle bunlar köpek gibi değil. Ee, gerçek kurt sürüsü gibi hepsi birbirine sahip çıkıyor. Ve yavrularına da sahip çıkıyor. Ee, düşünebiliyor musunuz? Dişi doğum yaparken erkek yanında bekliyor. Yani öyle. Ee, şimdi yavrulara bakacağız birlikte. Ben de ilk defa göreceğim sizinle. Ben yokken Ilgaz buradaydı. Oğlum. Oğlum ilgilendi.
Şayen. Kızım. Şayen. Kızım. Kızım. Şayen. Kızım. Boz. Şayen'im. Şşt, bak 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 bak. Oy.
Aferin Şayen'e.
Bakın yuvayı yapmıştık biliyorsunuz kış gelmeden. Kışa hazır videosu atmıştık. Evet, kışa ve doğuma hazır bir yuva oldu. Dışarıdan belli bile olmuyor kar yağınca. Görüyorsunuz. Merhaba Şayen. Merhaba Şayen. Yavruladın mı kızım? Doğum mu yaptın sen? Senin aklını yerim senin senin. Güzel kızım benim, güzel anne. Oo maşallah. Sesi duyuyorsunuz. <laughs> Memeyi bulamıyor kerata, ona ağlıyor. Tabii ki bulacak. Şimdi burayı daha korunaklı bir hale getireceğim. Bu direkle, şu direkle burayı kapatacağım. Yani böyle L şeklinde bir girinti olacak. Yapınca gösteririm. İçeri yuvalar daha sıcak olacak. Yani yavruları o boşluğa alacak. Burayı da kapattığı zaman girip çıkarken bura kapanıyor zaten. İçeri sıcacak. Ben elimde içerinin sıcaklığını hissettim. Suyunu buraya koyuyoruz. Fazla uzaklaşmak zorunda kalmasın diye. Ee, yemeğini içeride veriyoruz. Ama sürünün toplam hepsi e, yemek yerken Şayen de çıkıyor, onlarla birlikte yemek yiyor. <clears throat> O zaman belki yavruları size e, gösterme şansımız olur. Bahçeye kar yağdı. En güzel zaman. Çok seviyoruz hepimiz. Havuzumuzun üstü buz ve karla kaplandı. Balıklar altta yaşıyor şu anda. Hiçbir şey olmuyor. Şu kadar su aktığı müddetçe e, yetiyor. Buradaki suyun akmasının sebebi e, burada don oluşturmuyor. Don oluşturmayınca havuz hava alıyor. Oksijen sağlıyor havuza. Hem de donmasına engel oluyor. Oradaki boşluk balıkların yaşam penceresi oluyor. Buradaki balıklar biliyorsunuz Japon. Bildiğiniz akvaryum balığı. Üstü buz tutsa da altında yaşıyor.
Havuzun derinliği seksen santim. kırk santimin altında burada don olmuyor. elli santimin altında don olmuyor. Yani seksen santim olunca kendilerine yaşam alanı da oluyor. Kışın çok yemek yemiyorlar. Metabolizmaları yavaşlıyor. Akila kızım da karın altında. Akila. Kuzu, kuzu, kuzu. Yavrum, kar mı yağdı? Kar yağdı. Evet, evet, kar yağdı. Orada yuvası var. Ee, soğuk olduğunda oraya giriyor, orada saklanıyor. Ve hiçbir şey olmuyor. Yaz, kış dışarıda. Yani yazın sıcakta orada saklanıyor. Kışın e, soğukta, yağışlarda, yağmurda orada saklanıyor. Doğa hayvanı olduğu için e, hep dışarıda. Yani e, bir sıkıntı olmuyor. Tek sıkıntı suları donuyor. Bakın, gece donmuş ve üstünü kar kaplamış. Bugün değişeceğiz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şu an su buz ve don. Buna dikkat etmek gerekiyor. İçmeye suyu olduğu müddetçe hiçbir sıkıntımız olmuyor soğuktan yana. Ee, buraya şöyle bir şey yaptık. Ee, bu dört beş senedir ki var. Şimdi kar kapatmış. Bakın buraya buğday koyuyoruz. Yabani kuşlar karın altında aç kalmasın diye. Kar kalkana kadar buraya ve kuleye komple yemek koyuyoruz. Böylece kuşları da hayatta tutmuş oluyoruz. Bir buğday bir kuşu hayatta tutuyor. Bir kuş başka bir kuşu hayatta tutuyor. Yani besin zincirinin en alt tabakasını besleyince en üst tabakası da faydalanıyor.
Gel. Gel oğlum. Yallah. Kale benim. Kale benim. Eskiden oynardık. Kale benim. Gel. Gel. Yula. Öte. Öte. <laughs> Kar mı oldu? Gel oğlum. Abra gel. Abra gel. Abra gel. Gel oğlum. Gel seni de yuvalayayım gel. <laughs> Gel. Abra gel. Gel. Boz gel. Boz. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum gel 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 gel. Hop. Isırma. Börte. Börte. Kunt. Kunt. Abray. Gel lan. Isırma Yula. Yula ısırma, ben de seni ısırırım bak. Hı. Hı. Bak buna çelme derler. Ya. Sen boğuşmayı biliyorsan ben de güreşmeyi biliyorum. Ah. Ah. Çekiyor mu?
Evet.
Burada güvercinlerimiz var biliyorsunuz. Kışın buradalar. Bunların yemleri suları tamam. Şimdi dışarı. Şşt. Dışarı. Hadi kapatıyoruz. Kapanıyor dışarı. Bunlar Sivas kumrusu. Bu şekilde ötüyorlar. Sivas'a özel kuşlar. Bu da buzumuz. Bunlar buzlar. Evet. Şimdi içeriye. Hayır, dışarı, dışarı. Dışarı. Dışarı oğlum. Dışarı. Dışarı. Burada şahinlerimiz var. Tilla. Kızım. Yol uzun muydu? Yoruldun mu? Tilla'nın yeri burası. Arat'ın yeri burası. Ah. Bu sonradan geldi biliyorsunuz. İki yıl oldu bunun gelme, geldiğine. Ama Tilla zirvesini koruyor. Şimdi tavuklara bakalım. Tavuklarımız burada. Burada da bir çift güvercinimiz var. Çocukluk arkadaşımın emanetleri. Gün böyle başlıyor sevgili izleyiciler. Günün en güzel şeylerinden biri de tabii ki bunlar. Avcumdakiler.
Sesler geliyor. Dur bakayım kızım, dur. <laughs> Maşallah. Aferin kızıma. İşte yuvanın böyle olmasının güzelliği. Köpeği olan herkese tavsiye ederim. Yazın serin, kışın sıcak oluyor.